Yani gerçekten bir medeniyet şehri gibi şu an. Buralar bizim için.
Evet, şimdi Halı Müzesi'ne geldik.
Nahçıvan turu için sabah 5 çeyrekte uyandık ve kalkmışken bu manzarayı görmek oldukça güzel. Bizi Nahçıvan'a götürecek araç da burada. Evet, yolculuk başladı. Iğdır'dan Aralık ilçesine doğru gidiyoruz. Oradan sonra da Dilucu sınır kapısına gideceğiz.
Arabanın da şekerimiz de var ama.
Yol kenarında minik bir mola zamanı. Bu tarafların bitki örtüsünü her gördüğümde keşke biraz daha yeşil olsa, keşke biraz daha ağaçlık olsa diyorum. Bu arada sağ tarafta gördüğümüz Büyük Ağrı iken bu soldaki sivri olan Küçük Ağrı Dağı. Burası Büyük Ağrı. Ve Dilucu Gümrük Kapısı'ndayız. Bu arada sınırdan geçiş için herhangi bir pasaport, vize gerekmiyor. Kimlik kartımızla geçebiliyoruz. Şu anki çıkış harcı ise 150 TL.
Nasıl geçiriyor, ne yapılıyor şu an? Çok heyecanlıyım.
Şimdi de artık sınırın dışındayız. Ağrı Dağı manzaraları buradan da gayet güzelmiş aslında.
Vahşilere ceza yazıyor galiba.
Nahçıvan'ın içinde ilk durağımıza doğru yola çıktık.
Gezilecek yerlerde ilk durağımız Tuz Dağı. Burada bize enteresan gelen bir kural da çantayla içeri girmeye izin vermiyorlar. Galiba tuzların böyle çantalara doldurulup çalınmasından çekiniyor olabilirler. Tuz Dağı'nın çeşitli fotoğraflarını koymuşlar. İçeri girince basık bir hava hissediliyor. Tuz Dağı biraz Iğdır Tuzluca'daki tuz mağarasına da benziyor diyebiliriz. Değişik hayvan figürleri işlenmiş duvarlara. Bunlar hakikaten enteresan. Bayağı da güzel yapmışlar aslında. Buraların içinde çeşitli terapi odaları da varmış. Biliyorsunuz böyle mağaralar daha çok astım hastalarına iyi geliyor diye söylenir. Sanırım daha çok onunla ilgili bir şeyler yapılmış. Sanırım yolun kenarındaki tuzlara basmayın demek istemişler. Oturacak banklar da var. Burası da kafeteryaymış. Evet, Tuz Dağı'nı gezdik. Dışarısı da böyle. Tuz Dağı'na ilk girdiğinizde biraz yokuş yukarı yürüyor gibisiniz. Sonra yaklaşık bir 10 dakikaya aslında tam sonuna varmış oluyorsunuz. Sonra da aynı yoldan geri dönüyorsunuz. Bu karşıda görünen nehir de Araz Nehri'nin bir kolu muhtemelen. Nahçıvan'ın merkezine doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi etraf bayağı bir yeşillik, güzel. Bu açıdan Nahçıvan'ı sevdik.
Artık Nahçıvan merkezdeyiz. Haydar Aliyev Müzesi ile başlıyoruz geziye.
Minik minyatürler.
Haydar Aliyev, Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Azerbaycan'ın başkanı olan kişi. Ayrıca şu anki Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev'in de babası oluyor. O yüzden de özel bir önem verilerek birçok caddeye isminin verilmesi, birçok yere heykellerinin yapılması, adına müze yapılması gibi özel bir önem atfedildiğini görebiliyoruz. Bu müzede de birçok Haydar Aliyev ile ilgili kitaplar, haber küpürleri, halı dokunarak onun fotoğrafının, resminin yapılması, onun yaptığı resimler gibi birçok şeyi sergilemişler.
Yəni Ulu Öndərin onlara yardım etməsinə kifayət edir. Ulu Öndərin sədr vəzifəsini işlədiyi dövrdə qəbul
Az önce kısaca duyduğunuz gibi bir rehber, bir görevli müzedeki eserleri anlatıyor. Bu olay Nahçıvan'da bütün müzelerde varmış ve ücretsiz. Bunlar görevlendirilmiş kişiler. Bu müzeleri tanıtıyorlar, içindeki eserleri tanıtıyorlar. Çok güzel bir uygulama. Müze kart gibi bir kart gerekliliği de yok. Tamamen ücretsiz bir müze kültürü. O açıdan çok beğendik.
Bu protokola əsasən Ulu Öndərin foto və 1992-ci il 28 mayda Ümid Körpüsünün açılışı zamanı çəkilmiş tarixi foto ekspozisiyada yer alıbdır.
Haydar Aliyev'den bahsedilirken hep Ulu Önder veya Ümum Milli Lider gibi terimler kullanılıyor. Aslında direkt kurucu lider tam denemez. Çünkü Azerbaycan Cumhuriyeti'nin 3. Cumhurbaşkanı. Ama oldukça önemli birisi olduğu biliniyor. O yüzden de hakkında birçok şey var. Bu müzeyi de zaten o yüzden yapmışlar. Evet, müzeden çıktık. Müzenin dışı da bu şekilde. Evet, gezilecek yerler burada var sanki.
Evet, şimdi Halı Müzesi'ne geldik.
Halı müzesi.
Gardırobun yazılışı. Müzede yine anlatımlar var.
Palazdır. Palazlar birinci kiçik iplərlə toxunurdu, sonra bu şəkildə birləşdirilib böyük hissəsi əldə olunurdu. Cırcım, kilim, zilidir. Kilimi digər xovsuz xalçalardan fərqləndirən xüsusiyyət odur ki, kilimlər bir üzlü toxunmasına baxmayaraq digər üzündən də istifadə edilirdi.
Bu müzede böyle çeşit çeşit halılar var. Halı dokuma aletleri var. Halı dokunurken kişilerin resimleri var. Aslında gayet halı ile ilgili güzel bir müze olmuş. Konuyla ilgileniyorsanız tabii belki daha da çok beğenebilirsiniz. Bizim özel bir ilgimiz yoktu ama gayet güzeldi, beğendik. İyi ki de görmüşüz. Bu arada halça halı demekmiş. X ile yazıldığı için biz bunu nasıl okuyacağımızı bilememiştik. Acaba ne müzesi ya bu diye kendi aramızda konuşmuştuk. Ama bundan sonra X'lerin H diye okunduğunu anladık. Hatta dikkat ederseniz Nahçıvan yazarken o H de X diye yazılır aslında ama H diye okunur. O şekilde bunu da öğrenmiş olduk. Benim en çok beğendiğim halılardan biri de bu harita şeklindeki halıydı. Gerçekten çok iyi. Bu haritanın sol aşağısındaki şu alanda Nahçıvan'ı görüyoruz. Bu arada anlatımların %60-70'ini rahatça anlayabiliyoruz. Ama bazı terimler var. Biraz Rus etkisiyle, biraz yabancı başka dillerin etkisiyle farklı kelimeler girmiş dile. Mesela Azerbaycan Republikası diyorlar mesela. Republic, işte Cumhuriyet, Azerbaycan Cumhuriyeti yerine. İşte bu halının, işte halçanın balaca olanı, yani küçükçe olanı diyorlar. Onları anlıyoruz aslında. Nahçıvan'da sevdiğimiz özelliklerden biri de sokakların ve caddelerin bayağı geniş olması oldu. Hakikaten örnek alabileceğimiz kadar araçlar rahat hareket ediyor, yayalar rahatlar. Çok güzel.
Evet, şimdi Gençlik Merkezi'nin arka tarafındaki Sevgilim Çay Evi'ne geldik.
Güzel bir çay bahçesine oturduk. Mesela birer çay içelim dedik ama çay tek bardakta gelmiyor. Demlik çay söylemek gerekiyor. Demlik çayda da bir 5 bardak, 5 çay bardağı kadar çay çıkıyor açıkçası. Mesela Türk kahvesi yokmuş. Kahve deyince tam anlayamadılar. Kofe dediler mesela. Aslında benziyor tabii kelimeler. Mesela X ile yazılan bahlava, baklava muhtemelen. Hani az çok anlayabiliyor insan aslında.
Ağaç kakan gördük sanki.
Evet. Bir demlik çay 2 manat.
Paralar da kabaca böyle görünüyor. Burası da Cuma Mescidi olarak geçiyormuş. Bayağı süslü ve güzel göründü gözümüze. O yüzden burayı da çekmek istedim. Şimdi de Nahçıvan Kalesi'ne geldik. İç avlusu da bayağı güzelmiş gerçekten. Bu çevre düzenlemeleri ve temizlik konusu gerçekten Nahçıvan'da gayet güzel. Çok beğendik.
Naxçıvan Qala Tarix Memarlıq Muzey kompleksi 3 hissədən ibarətdir. Muzey hissədən, yeraltı mağara hissəsindən və Nuh peyğəmbərin məzarçı türbəsindən ibarətdir. Naxçıvan Qala Tarix Memarlıq Muzey kompleksi 2 hissədən ibarət olub qala olaraq. Böyük qala, kiçik qala. Böyük qala zamanla dağılmış, Monqol hücumları zamanı dağılmış. Bu hissə isə kiçik qala və həmçinin Narın Qala adlanır. Azərbaycanın yörəsəl milli geyimləridir. Qadın milli geyimi, bayan milli geyimi, bir də erkək milli geyimidir. Onlar araqçın, yaylıq, gümüş kəmər, tuman, çarıqdan, bəy milli geyimi papaq, arxalıq, köynək və dəri çəkmədən ibarətdir. Yəni bu tip milli geyimlər o zaman bayram milli geyimlərdir. Yəni o zaman hər insanda olmazdı bu. Bunlar bəy ailələrinə məxsus geyimlərdir.
Nahçıvan'ın yöresel konuşmalarını dinlemek gerçekten güzel geliyor kulağa. Burada çeşitli böyle silah aletleri, resimler, kapkacaklar, kıyafetler, mezar taşı, baş taşı diyorlar mesela. Çeşitli böyle kalıntılar, eserler var. Yani gelinip görülmesi iyi olabilecek yerlerden biri Nahçıvan Kalesi. Mazarüstü baş taşı.
Şimdi de kalenin surlarına çıktık. Buradan da manzara gayet güzel görünüyor. Az önce girdiğimiz müze karşımızda. Büyük bir Nahçıvan bayrağı var. Böyle biraz yürüyüş yapmak için de yürüyeceğiz. Bu diğer tarafta ise inşaatı tamamlanmak üzere olan Haydar Mescidi'ni görüyoruz. Gayet güzel bir dış görünüşü var, şaşalı. Bu kubbeli yapı da Hazreti Nuh Türbesi olarak geçiyormuş. Kalenin surlarından aşağı bakınca güzel böyle oturmalık, sanki dinlenmelik tesisler yapmışlar. Güzel görünüyor. Burada da Nahçıvan Kalesi ile ilgili yazılar ve anlatımlar görüyoruz. Nuh Peygamber'in mezarüstü türbesindeyiz. Kaleden görünen yer burasıymış. İnşaat devam ettiği için içeri girilmeye izin verilmiyor. Haydar Mescidi'ymiş burası. Büyük bir cami olacak belli ki. Dış görünüşte oldukça şaşalı ve güzel. Bir ara görmek lazım. 2023 yazmışlar. Ve şimdi sırada Saat Meydanı var. Aynı zamanda otel olarak da kullanılıyormuş.
Saat meydanına geldik.
Tur arkadaşlarımızın Nahçıvan yazısıyla fotoğraf çekilmesi. Bu pozu öğrenip hemen biz de uyguladık.
Bu yapı Büyük Selçuklu Atabeklerinden İldenizoğulları döneminde yapılmıştır. Şemseddin İldeniz'in karısı Mümine Hatun için oğlu tarafından yapılmış. 1186 yıllarında tamamlanmış.
Eski bir Türk geleneği.
Aslında oldukça uzun bir yapı. İçinde ne var diye merak ettiğimizde ise bu yapıyı anlatan birkaç belge, evrak, resimler, fotoğraflar, buranın mimarının resmi. Önceden türbe ile cami bitişikmiş. Atabeyler Camisi diye geçiyormuş ama zaman içerisinde o yapı yıkılmış ve sadece Mümine Hatun türbesi kalmış geriye. Ve şimdi de hemen yakınındaki Han Sarayı'na doğru gidiyoruz. Nahçıvan'da böyle bazı yapılar gerçekten çok yakın, dip dibe sayılabilir. Gezmek de kolay oluyor. Bu sağ tarafta da hediyelik eşyaların satıldığı bir yer var. Oo, bu ne ya? Çok güzel.
Videoyu ne çabuk unuttun Nezahat. Hemen kaçmadan gidelim.
Hemen adapte oldum.
Bayağı şaşalı duruyor. Bahçe düzenlemesi de gayet güzel olmuş. Bakalım içini nasıl göreceğiz.
Aslında çok yakın yerleri burası.
Daha önce gezdiğimiz Haydar Mescidi de buradan görünüyor. Mesafeler aslında çok uzak değil.
Han Sarayı'nda çeşitli yine aletler, resimler, eserler görülüyor. Aynalı salon bizim çok hoşumuza gitti. Burada dönemin zenginleri çeşitli eğlenceler düzenlerlermiş. Hatta aynalardan kendilerini rahat görebildikleri için hizmetlilere sadece mimikle bile talimatlar verebiliyorlarmış. Şunu da sorduk. Bu dizayn tam orijinal hali değilmiş. Restorasyondan sonra orijinaline benzetilmeye çalışılmış. Biraz da sanırım yorumda katılmış. Ama gerçekten çok güzel olmuş. Görmeye değer de bir yer. Nahçıvan Hanlığı'nın devlet bayrağıymış. Bu çift başlı kartal da Bizans'ta da var, Selçuklu'da da var. Birçok yerde hem doğuya hem batıya, yani dünyaya hakimiyeti anlatan bir figür.
Selamlar. Nisan ayında Gold Aslan Tur'la günübirlik Nahçıvan turunu yaptık.
Nahçıvan turundayız.
Hatta bitirdik artık.
Son bir değerlendirmemizi yapalım dedik.
Evet. Genel olarak nasıldı? Ne düşünüyoruz?
Genel olarak Nahçıvan çok düzenli, temiz bir şehir. Müzelerini gezdik. Müzelerde yani oradaki görevliler kendileri anlatıyorlardı. Bu da çok güzeldi.
Evet, müze ücretsiz. Herhangi bir ücret vermiyoruz. Müze kart gibi bir şey de gerek yok zaten. İçeride de birer görevli var ve anlatıyorlar.
Aynen.
Hatta caddelerini gösterelim. Geniş geniş caddeleri var. Binalar güzel. Özellikle dış görünüşleri güzel. Tarihi yerleri de sanki evet, sahip çıkmışlar gibi.
Güzel restore edilmiş. Evet.
Kimi arkadaşlarımız şöyle demişlerdi. Ya Nahçıvan'a gitmenize hiç gerek yok. Nahçıvan'da düzgün bir şey yok. Değmez gitmenize demişlerdi ama biz aslında oldukça beğendik. Belki birkaç gün gezmek için evet küçük olabilir ama böyle ideal, çok ideal bir yer.
Günübirlik gezmek için çok ideal.
Hem ferahlamak için güzel, etraf çok yeşillik, görülecek yerler var. Hatta göremediğimiz muhtemelen birkaç yerde kalmıştır.
Evet.
O yüzden genel olarak tavsiye ediyoruz. Yemek olarak ne var diyecek olursak,
Lüle kebabı vardı.
aynen Adana'ya benzeyen bizdeki lüle kebabı denen bir kebap var.
Yapılış tarzı biraz farklıymış. Lezzeti güzeldi.
Evet.
Denenebilir.
Ve Fatih de burada.
Merhabalar. Ben de telefonları sordum.
Telefon editörümüz.
Pro Max 2750 manat dedi. O da Pro'lara da 14 Pro'lara da 150 manat daha ucuz dedi. O da 22
Yani Türkiye'de kaç, burada kaç sonuç olarak yaklaşık?
yurt Türkiye'de 40 bin lira gibi ya.
Oo, ciddi fark var.
Yani şeyde 1400 dolar. Fransa'da ona göre bile 6
Güzel. O zaman karlı diyebiliriz.
bayağı karlı oluyormuş burası.
Evet.
Şeylerden bahsettik. Müzelerin işte ücretsiz olması ve görevlilerin anlatmasının güzelliğinden, yolların ferahlığı ve yeşillikten aynen.
Evet. Şehir çok güzel. Çok geniş, tertemiz, çok güzel.
Sen de genel olarak memnun kaldın.
Yani gerçekten bir medeniyet şehri gibi şu an. Buralar bizim için.
Değil mi?
Biz de beğendik.
Evet.
Dil olarak da büyük oranda anlıyoruz zaten.
Evet, çok anlaşılıyor yani. Türkçe bizi çok rahat anlıyorlar. Biz biraz zorlandık
Evet.
Evet.
anlamakta bazı kelimeler ama onlar bizi çok rahat anlıyor.
X harfleri H diye okunuyor mesela.
<laughs> Evet.
Aynen.
Mesela X ile yazılan halça.
Alça halı oluyor.
Aynen halı demekmiş mesela gibi. Öğreniyoruz. Öğrenmenin sonu yok. Güzel bir geziydi. Teşekkür ediyoruz.
Bekleriz Nahçıvan'a.
Aynen. Belki tekrar geliriz.
Come to Nahçıvan.
Belli mi olur?
Come to Nahçıvan.
<laughs>
Habibi.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.